Neredesin kızım ya? Çatladım meraktan.
Geldim işte.
Ne öğrendin?
Hiçbir şey öğrenemedim ya. Can'la konuştum ama Kerem de ona bir şey söylememiş ki.
Ya ne garip bir durum ya. Ya anlamıyorum o kızın Kerem'in yanında ne işi var ya?
Kerem'e sorsam.
Hayatta olmaz.
Geliyor seninki.
Bir dakika baksana sen. Bundan sonra beni görürsen yolunu değiştir, tamam mı? Selam verme. Hatta sakın benimle konuşma bir daha. Çok da meraklıydım sanki. Haklıydın. Keşke seni dinleseymişim. Ben Zeynep.
Okulda adını bilmeyen yok. Yağmur.
Memnun oldum.
Okul çalkaladın yine.
Ne yapmışım ki?
Sabah Kerem'le birlikte geldiniz ya.
Ne alaka?
Görürsün. Kesin bir pislik çıkacak bundan.
Ya kusura bakma da sen biraz fazla mı karamsarsın, bana mı öyle geliyor?
Ya kusura bakma ama sen çok mu safsın, bana mı öyle geliyor?
Hadi ya. O zaman bak ben sana aslında ne olduğunu anlatayım da en azından bir şahidim olsun. Biz şimdi Melis'le kalacaktım ben.
Sınıfı iyice kontrol et. Kimse yokken koy, tamam mı?
Zeynep'e değil mi bu?
Sen ne kadar çok soru sormaya başladın Can. Hadi. Kardeşimsin ya. Kaybettim sandım. Ne haber?
Konuşmayacaktım seninle ama.
Ne oldu?
Ne oldu dün gece?
Arıza çıkarmayacaksan anlatayım.
Arıza çıkaracak bir şey yapmadıysan dinleyeyim.
Al işte ya.
Tamam, dinliyoruz tamam hadi anlat.
Yuh ama ya. Nasıl bir oyun oynamışlar kızım sana?
Sorma.
Bir de bir pislik çıkmaz diyordum bundan.
Mecburen.
Ya nasıl mecburen?
Ya şöyle ki zaten yaptı yapacağını, daha ne yapabilir?
Beni dinle. Bir daha asla güvenme onlara.
Sana güvenebilir miyim peki?
E sence?
Ya biliyor musun bu okula gelmeyi hiç istemedim aslında.
Neden?
O tiki conconlar yüzünden. Ya hepsi ayrı bir manyak. Bir sen bir de Barış var onlar gibi olmayan.
Öyle diyorsun yani.
Öyle. Yani ikiniz de çok farklısınız onlardan.
Tamam tamam. Bu kadar iltifat yeter.
Sen anlat. Yani senin ailen mesela ne yapıyorlar?
İş anlamında mı?
Hı. Yani mesela benim babam denizciymiş. Annem de terzi. Gerçi modacı deyince daha havalı oluyor galiba.
Annem genel müdür.
Hı.
Hani babam vefat ettikten sonra şey oldu, o geçti şirketin başına.
Hı hı. Benim babam da işte bir sefere çıkmış, bir daha da geri dönmemiş. Yani annemden başka kimsem yok.
Benim de.
Vay be, bayağı ortak noktamız var seninle.
Değil mi? Bence de.
Yardımcı olabilir miyim hanımefendi?
İyi günler. Jale Hanım'a bakmıştım ama.
Ben sizi götüreyim Jale Hanım, buyurun.
İşte sonra sabah okula geldik. İşte böyle.
Bak Kerem, bu kızla uğraşmayı bırak artık. Yoksa ikinizden birinin başına bir şey gelecek.
Ya ne alakası var şimdi? Arabanın frenleri tutmadı. Bu benim suçum mu?
O kadar hızlı sürmeseydin o zaman.
Sürmek istedim. Var mı? O da bilmeseydi.
Ya kız canını zor kurtardı. Delirmişti öfkeden. Ne yapsaydı, mektup mu yazsaydı sana?
Bir dakika, bir dakika. Sen nereden biliyorsun?
Ben kurtardım.
Kardeşimsin ya. Yani kahramansın cidden. Yani o kızın başına bir şey gelseydi...
Kendini kötü hissedeceksin.
Yok be. Sadece okulda uğraşacak kimse kalmayacaktı. O yüzden sevindim. Ama iyi ki kurtarmışsın. <laughs> Ne oldu? Komik bir şey mi söyledim?
Bazen gerçek misin, değil misin <laughs> anlayamıyorum.
Bizim de bir takım yeteneklerimiz var hacım. He, dün ne oldu söylemedim değil mi?
Ne oldu?
Galip Tekin'den mail geldi.
Hadi canım.
Aynen. Beğenmiş falan filan yani çalışmam lazım ama sonuçta Aynen.
Süper.
Gir.
Müdürüm müsait misiniz?
Demet, ne işin var senin burada?
Ya kusura bakma öyle haber vermeden geldim. Senin neyin var? Yüzün bembeyaz.
Yok canım, şaşırdım sadece. Sen kimseyle karşılaşmadın değil mi?
Zeynep'le mi?
Hayır, başka biriyle.
Yok Jale, başka kimseyi tanımıyorum ki, bir Zeynep'i bir seni tanıyorum.
Doğru, haklısın. Hadi geç otur. Keşke arasaydın gelmeden. Neyin var senin?
Cihan'ı gördüm.
Burada mı?
Yok be Jale, ne alakası var, sabah iş yerine geldi.
Aa, Melda'ya mı?
Onun için böyle pat diye çıktım geldim. Konuşmaya çok ihtiyacım var.
Anlat Demetciğim. Anlat bir tane, dinliyorum ben.
Bak olmadı hiçbir şey. Korkuttun bir de beni. Bu ne ya?
Bilmem ki.
Tahmin ediyorum ne olduğunu ama.
Kimdenmiş o?
Dubai'deki amcamdan. Oldu mu?
Hı, canım çok komik.
Hı. Ona neyse ya.
Ne oluyor Can?
Acayip durumlar var.
Kim getirdi o telefonu? Biliyorsundur sen kesin.
Biliyorum tabii kızım. Ben bıraktım o telefonu.
Nasıl yani? Ne alaka?
Kerem istedi.
Kerem mi?
Dilan, anladın herhalde artık hadiseyi.
İnanamıyorum. Tamam hadi görüşürüz. Melis. Melis.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.